وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ. İnsanlardan bazıları diyorlar ki biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik. Ne öyle diyorlar? Küfrün neticelerini üzerlerinden atmak için, öldürülmemek için, rezil olmamak için, cizye vermemek için kendilerini Müslüman gösteriyorlar. وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Halbuki onlar mümin değillerdir. يُخَادِعُونَ اللّٰهَ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Müminlere ve Resulullah'a güya hile yaptık diyorlar. وَمَا يَخْدَعُونَ اِلَّا أَنْفُسَهُمْ. Halbuki onlar kendilerine hile yapıyorlar. وَمَا يَشْعُرُونَ. Bunun farkında da değiller. Öyle ahmaktırlar. Öyle düşük ve seviyesiz, öyle kalitesiz insanlar ki bunun farkında bile değiller. Fî kulûbihim maradun. Kalplerinde hastalık var. Hangi hastalık? Zahiri hastalık da var, korkuyorlar. Keşfedilir diye, bizim foyamız ortaya çıkar diye korkuyorlar. Bir de nifak hastalığı, şek ve şüphe hastalığı, riya hastalığı. Zaten kalbi öldüren de odur. Riya, şirk, bir çeşit şirktir. Riya şirktir. Şirk zaten şirktir. Küfür hepsinden ötedir. Küfürden bir ara ne manaya geldiğinden bahsettik. Örtmek demek, hakkı örtüyor tamamıyla. Dolayısıyla münafıkların kalbi hastaydı. Kalbi hedef seçen fitne neydi? Şüphelerin fitnesi. Şek ve şüphe içinde. Ve ahiret hakkında, Allah hakkında, Resulullah hakkında şüpheleri var. Şüphesi olan insan Müslüman olabilir mi? Olamaz. O zaman kalp hasta. Kalp hasta. Fezâdehumullahu maradan. Kalbi hasta olanların hastalığını Allah arttırdı.